Aqui. Um jogo de Champions League, um jogo de alto nível, como eu imaginei, contra uma equipa que tem argumentos fortes, que trabalha há muito tempo junta, com o mesmo treinador também há muito, há muito tempo.
Bu akşam mutlu olmak için çok şey var benim elimde. Ben bu karşılaşmaya böyle bakıyorum. Beni mutlu edebilecek çok fazla şey oldu bu akşam sahada. Yüksek seviyede oynanan bir karşılaşmaydı. Aynı beklediğim gibi bir karşılaşma oldu. Şampiyonlar Ligi karşılaşmasıydı bu akşam oynadığımız karşılaşma ve tam olarak da böyle bekliyordum. Böyle bir karşılaşma bekliyordum. Güçlü yanları olan, güçlü kozları olan bir takıma karşı oynadık. Uzun yıllardır aynı oyuncularla oynayan, uzun yıllardır aynı hocayla sahaya çıkan bir takıma karşı oynadık. Ama biz cesur bir görüntü ortaya koyduk. Bu akşam cesaretimizi gösterdik, kendi kozlarımızı gösterdik sahada. İki takım da kazanmak istiyordu ve gerçekten kıyasıya bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Ama mutluyum bu akşam oyuncularımın göstermiş olduğu bu mücadeleden, performanstan. Bir konuya daha değinmek istiyorum çünkü beni mutlu eden bir nokta daha vardı bunun dışında. Ben bu akşam taraftarlarımızın bu kulübe duyduğu aşkı gördüm. Gerçekten onların desteğiyle çok güçlü bir takım oluşturacağımıza eminim. Kesinlikle ileride çok büyük bir takım, çok güçlü bir takım, çok güçlü bir aile olacağız hep birlikte ve onları sezon sonunda kesinlikle mutlu edeceğimize inanıyorum.
Thanks, Hasan Ali. Coragem, personalidade, pedi-lhe, Hasan, eu sei que não és lateral direito, sei que é muito difícil para um canhoto jogar à direita.
Gökhan maçtan önceki son gün yaptığımız antrenmanda sakatlandı ve elimizde başka alternatif yoktu. Bildiğiniz gibi Şener de cezalıydı Avrupa Kupalarında. Bu nedenle Hasan Ali oynamak zorunda kaldı. Ona bir kez daha çok teşekkür ettiğimi söylemek istiyorum. Altını çize çize, altına basa basa çok teşekkür ediyorum Hasan Ali'ye. Takımı düşündüğü için, en iyisini vermeye çalıştığı için takım için. Taraftarlarımız da, kulübümüz de Hasan Ali'ye çok teşekkür etmeli, şükran borcu olduğunu düşünüyorum herkesin. Çünkü bu akşamki cesareti ve bu akşam takım için yaptıkları çok önemliydi.
Um dia quis fazer uma alteração tática e a forma de fazer uma alteração tática, eu não posso chamar os jogadores todos para fazer a alteração tática que quero. Então um dia chamei na Arábia, quando trabalhei, né?
Bugünkü maçta da ben oyunun iyi gitmediğini hissettim. Bizim dengemizi kaybetmeye başladığımızı, organizasyonumuzu kaybetmeye başladığımızı hissettim. Ve eğer bunu hissederseniz zaten en iyi yol da herkesin anlaması için o gürültüde, o atmosferde 2-3 oyuncuyu çağırmak yerine zeki bir oyuncunuzu çağırırsınız. Diego da çok zeki bir oyuncu diye düşünüyorum. Aynı zamanda aynı dili konuştuğum bir oyuncu. Değişikliğin hızlı bir şekilde sahaya yansıması için, hızlı bir şekilde yapabilmek için onu çağırdım ve o şekilde o kağıdı verdim. Bu çok sıradan bir metottur. Bu çok özel bir yönü olmayan bir metottur.
Para também evoluir do ponto de vista físico, para pressionar como eu quero, para jogar rápido como eu quero.
Aslında ihtiyacımız olan bir numaralı şey biraz daha zaman bizim. İhtiyacımız olan noktayı soruyorsanız en önemli nokta bu diye düşünüyorum ben. Daha iyi organize olabilmek için, fiziksel anlamda daha iyi seviyeye gelebilmek için, benim istediğim, oyuncularımdan istediğim hızlı oyunu oynayabilmek için birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Ama Tanrı'ya şükürler olsun, ben buraya gelmeden önce benim önümde birçok seçenek vardı. Geleceğimi belirlemek, hangi kulüpte çalışacağıma karar vermek için. Ama Tanrı'ya şükürler olsun, bana yardım edebilmek için her şeyi yapan, güçlü bir takımı bana sunabilmek için her şeyi yapan bir kulübü seçtim. Gerçekten burada bana güçlü bir takım verebilmek için çok uğraştılar. Hala konuşmalarımız devam ediyor. Hala transfer konularında görüşmelerimiz devam ediyor ama bu kulübün kararıdır her zaman. Ben böyle değerlendiriyorum. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Ben çok mutluyum şu anda benim elime sunulmuş olan takımdan dolayı. Takımımızın coşkusundan, takımımızın içerisinde oluşmuş olan havadan dolayı çok mutluyum. Başkanımız Giuliano ve yönetimimiz gerçekten bana güçlü bir takım sunabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar ve şu anda elime güçlü bir takım verdiler. Çok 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 mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Muito.
Muito. Choque, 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 choque.
Çok.
Choque.
Você falou cinco vezes.
Choque, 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 choque. Choque. Cinco vezes choque.
Você falou.
Five times choque.
Çok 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 mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Çünkü bir konu daha var beni çok mutlu eden. Samimi bir şekilde söylüyorum, taraftarlarımızın bu akşamki hislerinden, taraftarlarımızın takımla beraber yaşadıklarını görmekten dolayı çok mutluyum. Onların bizle olduğunu hissettim. Onların tutkusunu hissettim. Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Çok güçlü, hatta daha da ileri gidiyorum. Aşırı güçlü bir takım oluşturacağız biz. Gerçekten fazlasıyla güçlü bir takım oluşturacağız. Ve taraftarlara gururlu bir sezon yaşatacağımıza inanıyorum.
Hoje defrontamos uma equipa, temos 4 semanas de trabalho. 3, 4 semanas de trabalho.
3-4 haftalık bir çalışma sürecini geride bıraktık şu anda. Çok kısa bir süredir çalışıyoruz bildiğiniz gibi ve yeni oyunculardan kurulu bir takımız. Farklı liglerden gelen oyunculardan, farklı ülkelerden gelen, farklı dili konuşan oyunculardan kurulu bir takımız. Ama 3 haftada böyle zorlu bir takımla mücadele etmeyi başardığımızı düşünüyorum. Başa baş mücadele etmeyi başardık. Bu bizim için son derece önemli bir noktaydı. Çünkü oynadığımız takım, karşılaştığımız takım uzun yıllardır aynı oyuncularla çalışan, uzun yıllardır aynı hocayla çalışan bir takım ve ligleri de başlamış durumda bildiğiniz gibi. Onların ritmi, onların maç ritmi şu anda bizde yok. Biz onların ritim olarak aynı seviyesinde değiliz ama böyle bir takıma karşı iyi bir mücadele çıkarmayı başardığımızı düşünüyorum. Bu benim için bir gurur kaynağıdır. Bu çalıştığımız işin karşılığını görmektir benim için ve yaptığımız işten dolayı gurur duydum. Ben galibiyet sözü veremem. Ben çünkü sihirbaz değilim. Ben geleceği göremiyorum. Ama benim sözünü verebileceğim tek bir nokta var. Biz burada bir işe başladık, hep birlikte başladık ve bu yapmaya çalıştığımız iş bu turda bitmeyecek. Evet cesur olacağız, evet çalışacağız. Organizasyonumuzu, kişiliğimizi her şekilde sahaya koymaya çalışacağız ikinci karşılaşmada ama bizim için iş hiçbir şekilde burada bitmeyecek. Benim sözünü verebileceğim nokta şu, benim emin olduğum tek bir nokta var. O da biz cesaretli, Organize olmuş ve kaliteli bir takım oluşturacağız. Galibiyet sözü veremem ama bunun sözünü taraftarlarımıza verebilirim. Çok zor bir eleme turu bizi bekliyor. Çok zor bir ikinci maç bizi bekliyor ve zorlu bir takıma karşı oynuyoruz. Ama daha yolun başındayız ve eminim ki biz bu kulübü, bu taraftarları çok mutlu edeceğiz. Göz göze bakacağız. İkinci maçta da göz göze bakacağız ve cesur bir şekilde sahaya çıkacağız ve oradan mutlu sonuçla ayrılmak istiyoruz.
İyi akşamlar. Good work.